Evet, şimdi de sizin sokakta, caddede arkadaşlarımızın uzattığı mikrofona sorduğunuz sorular var. Onları alalım bakalım.
Hocam sizi çok beğenerek izliyoruz. Bizim için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Size bir sorum olacak. Şimdi bu çiftler uzun süre bir yıldan fazla ayrı durunca nikahları düşüyor mu? Çok merak ediyorum. Açıklarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.
Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun güzel sorunuzdan dolayı. Hanımefendi, çiftler yani karı koca birbirinden uzak düştüğü için nikahları düşer mi diye merak etmiş. Efendim, çiftlerin birbirinden uzak durması, yani karı koca diyelim ki adam Almanya'ya gitti veya Kazakistan'a gitti veya ne bileyim Türkmenistan'a gitti, Fransa'ya gitti, çalışıyor o da. Karısı evinde, yani örnek olarak vereyim böyle, veya başka türlü olmuştur. Hanım köyüne gitmiştir. Bir kavga, gürültü, boşanma olmadan tabii ki. Adam da tır şoförüdür. 6 ay boyunca dışarıda çalışmak zorunda kaldı mesela. 6 ay boyunca görüşmediler veya 1 sene, 2 sene boyunca görüşemediler. Nikahları düşer mi? Hayır. Nikahları düşmez. 5 yılda, 10 yılda, 20 yılda görüşmeseler nikahları düşmez. Nikaha düşüren şeyler bellidir. Bir kişinin kayıp olması halinde nikah düşer mi? O konu var. Yani kayboldu. Ne öldü, ne sağı, ne dirisi var, ne ölüsü var. Burada işte bazı kriterler devreye giriyor. Burada tabii önemli olan mahkemenin vereceği karar doğrusu. O mahkemeye gidilir, ona göre karar verilir veya bir insanın bu gibi hallerde kayıp olursa, eskiden olurmuş ya, giderlermiş, bir daha gelmezlermiş. 6-7 ay, cep telefonu da yok, 2 sene, 5 sene, 10 sene boyunca gelmedikleri olurmuş. Kadın da evde bekliyor. Ne yapacak bu kadıncağız? Nikahlı devam ediyor mu, etmiyor mu, çocukları ne olacak? Gibi haller söz konusu olduğunda bazı ölçüler var. O ölçüler konulur, ona göre nikahı feshedilebiliyor. Ama karı kocalık hayatı devam ediyor, boşanma yok, evlilikleri devam ediyor. Birbirleriyle görüşmüyorlar, aynı odayı paylaşmıyorlar, aynı dairedeler, küsüler diyelim, iyi bir şey değil de mesela küsüler, aynı yatak odasını paylaşmıyorlar. Kaç yıl böyle geçti? 5 yıl. Boşandılar mı? Hayır, boşanmadılar. Boşanmayı gerektirmez uzun ayrılık. Efendim talak gibi, boşanma kelimesi gibi kelimeler boşanmayı tabii ki etkiliyor diye söylemiş olayım.